Kînem, cotkar û karker, gundî û rênçber, hemû proleter. Gelê Kurdistan, şoriş û volkan, ev di namêtin, agir û pêtin, sorin wek hêtûn, agir ya qesûn, ava biteqin, dünya dihêjî, ev dê dû agir, dijmin dikujî, kînem. Hey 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 kînem, hey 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 kînem, hey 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 kînem.
Diyarbakır, Amed'a rengin. Gelê me hêja, bi rûmet û delal rojek şên e. Güzel Diyarbakır'ımız, bu çok güzel bir gündür. Gerçekten tarihe gidecek dostluk, kardeşlik, sevdanın gideceği bir gün. Tarihi bir gün. Benim için de tarihi bir gün. otuz sekiz yıldan sonra. Ben buradan ayrıldığımda bir delikanlıydım, bir gençtim. Şimdi bir yaşlı adam olarak geri döndüm. Ez we pir hez dikim. Ez vî welatî hez dikim. Ez vî bajarî hez dikim. Ez vî milletî hez dikim. Serok Wezîrê Türkiye me hêja Birêz Recep Tayyip Erdoğan bû mîmarê vê roja aştiyê mala xwe ava tev heval û hogirê wî û hikûmeta wî. Değerli Türkiye'mizin Başbakanı Sayın Recep Erdoğan gerçekten büyük bir maya temiz süte kattı ve bugün dostluğun, kardeşliğin gününü kutluyoruz bu sayede. Var olsunlar, sağ olsunlar, ellerine sağlık. Her bunun için emek veren, bunun için yüreği çarpan, bunun için aklı çalışan herkese teşekkür ediyoruz. Umarım bütün Türkiye bunu düşünecektir. Artık artık farklılıklar Artık yasak edilmeyecek. Biz hep yasaklarla karşılaştık. E, yasak olduğu için bu ülkemizden ayrıldık. Kimileri hapishanelerde çürüdü, işkence gördü. Kimileri bizim gibi kaçtı, yıllardan sonra yavaş yavaş dönüyorlar. Ki bugün sayesinde çok değerli Kürdistan bölgesinin başkanı Sayın Mesut Barzani de bu konuda çok olumlu, olumlu düşünceleriyle yaklaştı ve bu değerli insanları güzel Diyarbakır'ımızda bulmak, görmek gerçekten herkes tarafından sevindirici bir şey. Hela herkesi bi rastî Serokwezîrê Hêja Recep Tayyip Erdoğan û Serokê Hêja Kek Mesut Barzani hêvîdarim ji vir wa xelkê me, xelkê Kurd û Tirk û xelkê din Ereb û Laz û Çerkez û kî li vî welatî hene destê dostiyê dirêjî hev bikin, ji hev do hez bikin. Û em Urfa jî li benda me yî, Îbo tu çi bêje kale?
Wala te ez çi bibêjim te got. Merhaba ji we re. Min navê îro ev kir. Min got îro eydî ye, eydî. Eydî barış e. Şivan kardeşime çok teşekkür ederim. otuz yedi sene sonra tu bi xêr hatî bajarê me.
Berxudar bî bî.
Berxudar bî. Tu baş î?
Em her em her Urfayê jî, em her Trabzonê jî, Stenbolê jî, em herin Enqereyê jî.
Erê. Aynen. Ferq niye? Ha Laza, ha Çerkez, ha Aleviye. Ha Kurda, ha Türkiye. Fark niye?
Kî bo aştiyê xebat bike ew baş e.
Erê. Kim barışa hizmet verirse diyor, o
O, onun ellerine sağlık. O güzeldir.
yok küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperiz. Barış için kim elini taşın altına koyarsa o benim başımın üstündedir. Biz Şivan kardeşimle buraya ne şöhrete geldik ne şana geldik. Şöhrete de doyduk, şana da doyduk. Bizim bir tek ihtiyacımız var, o da barıştır.
Bu ülke ne tarihler gördü, ne devirler geçirdi biliyorsunuz. Sümerler, Akadlar, Elamlar, Babiller, Medyalar, Persler, daha niceler, Abbasiler, Osmanlılar. Ve şimdi yeni bir devir. Bu devir de dostluk, barış devri, demokrasi devridir. Demokrasiye ihtiyacı var bu ülkenin.
Dünyaya düşen her insanın özgürce yaşama hakkı vardır. Kim olursa olsun, hangi dilde, hangi kültürde olursa olsun. Sayın Başbakan Almanya'da hatırlıyorum üç sene önce demişti ki, asimilasyon bir insanlık suçudur. Bir günahtır. Bundan sonra bu ülkede asimilasyon da olmayacak. İnsanlar özüyle yaşayacak ama dostça, kardeşçe, birlikte.
Şimdi garip bir köylü anlatı mı fıkrayı? Gundiyeki raviye sibeda nereye ki her dere her der berfe. Berf bariyeye. Mange ki viye mange vizi nakaşe. Destağa bekire gote ya Rab ya Xude zar zeçimi birçine na çito bikim. Va berfi çito pakim. Goku ya Rab kutubu gazi te vi berfi kaki. Te mange mişi raki ama tınaki naki. Yani biz istersek karı saman ederiz. Yaralı hasta olan ineğini de kaldırırız. Ama bazılarımız buna çengel yapıyor. Nedir bu? Engel yapıyor. Şimdi muhalefet olduğu yerde, muhalefet olduğu yerde barışın olması mümkün değil. Ama her şeye rağmen her şeyin sahibi sizsiniz. Bu halk her şeyi başarır.